Ne ara O gırdanlıkla var Bir vardan ara Aylar yıllar geçmiş yollarda Ne yaradan ne ara O gırdanlıkla var Bir vardan ara Aylar yıllar geçmiş yollarda Bu hayat direnişin en gibi yeşil Beni sana kabul edişin delik beşik Kalbimin aklı bu kaçıncı fethedişi Yeri gelir dert deşir yarı helalleşir Kıymeti kıyabında elle gösteriş Seni bana bağlayan çok terziniş Her kafadan bana farklı sesleniş Tanıdığım tek sesi her gün özlemiş Çok bilmiş, bilmiş, bilmiş Finalde kendisi kaybetmiş Doğrusu yanlış kalmış Yatmış yatağına bir de bunu dert etmiş Çok bilmiş, bilmiş, bilmiş Finalde kendisi kaybetmiş Bağla ellerimi kalmam arkada İyi hissettiren pahalı markalar İleride yönelirim farklı dallara Tutunurum hayata ihtiyarlara Her sene üflenen farklı pastalar Dileğimi tutmayan aynı yaştalar Yanmayan ateşim sende